Ellerini nereye koyacağını bilmek bile önemlidir. Kucağında ya da masada sabit tutmak <laughs> en güvenlisidir. Bilmediğin şeyleri dürüstçe kabul et ama öğrenmeye açık olduğunu mutlaka vurgula. Kimse bir şey bilmediğini biliyor maalesef. İş hayatı, üniversite hayatında tam anlamıyla aynı şeyleri öğrendiğin yerler olmayabilir. O yüzden hiç bilmediğin yüzlerce şey öğreneceğini unutma. Üniversite sana bir bakış açısı kazandırdı ama profesyonellik iş hayatında öğrendiğin, kendini geliştirdiğin, tecrübelerinle harmanladığın zaman ortaya çıkacaktır. Kendini güçlü ve gelişmesi gereken yönlerini bilmen, bunu açıkça ifade etmen çok değerli. Kendine inandığın sürece karşındaki kişi de sana mutlaka ama mutlaka inanacaktır. Mülakatın sonunda sana soracağım bir şey var mı gibi bir soruyla da karşılaşabilirsin. Böyle bir soru sormasalar da senin aklında beliren ve mülakatta muallak kalmaması gereken bir soru varsa lütfen bunu sormaktan kaçınma. Sana tavsiyem bu rolde başarı nasıl tanımlanıyor, yeni başlayanlar için destek süreci nasıl ilerliyor gibi sorular senin adım attığın bu yolculukta yol haritan adına önemli bir yardımcın olacaktır.